Değerli dostlar, satış değişiyor, daha da değişecek. Simetrik satışın yerini asimetrik satışın, offline satışın yerini online satışın, müşterinin yerini netendaşın, kitle pazarının yerini e-kabilelerin, talep karşılayan satışın yerini talep oluşturan satışın, insan yönetiminin yerini Big Data yönetiminin aldığı yeni bir dünyada yaşıyoruz. Dijital yeni dünyayı anlamadan 21. yüzyılın netendaş insanı olamayız. Bir önceki yüzyılın simetrik satış yöntemiyle bugünün dünyasında asimetrik satış yapamayız ve satış 4.0 dünyasında başarıyı yakalayamayız. Satış değişiyor, daha da değişecek. Günümüzde artık ürünler değil, deneyimler iş hayatına yön veriyor. Müşterinin yaşadığı deneyim ürünlere dönüşüyor ve her bir deneyim ürün haline geliyor. Günümüzün dijital iş dünyası farklı olanı ödüllendiriyor. 21. yüzyılın müşterisi aynı ürünler arasında en hızlı olanını, en iyi olanını, en ucuz olanını ve en farklı olanını istiyor. Satışta bireysel karar mekanizması yerini sosyal karar mekanizmasına bırakıyor ve bilge kalabalıkların önemi artıyor. Bu değişimler dijital çağın netendaş insanının satın alma karar mekanizmasını ve davranışını da değiştiriyor. Ve satış demokratikleşiyor.
Satış konusunda kendisini eğitmeden ve geliştirmeden satış yapmaya çalışan bir satış danışmanı karanlıkta el sallayan bir insan gibi hareket eder. Bu sebeple profesyonel bir satıcının not defterinin ilk sayfasında şu cümle yazılıdır. Kişisel ve mesleki gelişime harcanan para her zaman kendini öder prensibi başarının en önemli sırlarından biridir. Unutmayın, 21. yüzyıl iş hayatında diğerlerine göre bir adım önde olmak sadece sonucu belirlemez. Aynı zamanda kazananın kim olacağını da belirler. Sizi öne geçmeye, sonucu değiştirmeye ve satışta kazanan olmaya davet ediyorum. Türkiye'deki bütün iş adamları okuyabilir, satış danışmanları, yöneticiler okuyabilir. Kendi sektörlerinde farklılık yaratabilirler.